Bowling gidiyoruz.
Bowling oynamaya gidiyoruz.
Hem
Çek.
Oha! Şarfeyza.
Çok güzel. Eymen oyunun bug'ını buldu.
Geçmiyorlar tabii ki de.
Sabahtan beri yol.
İpine bakın arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bowling oynamaya gidiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte bowling gidiyoruz.
Eymen Konca.
<laughs>
İşte Eymen karşınızda.
<laughs> Dişsiz Eymen.
Lütfen.
Bowling oynayacağız. Ondan sonra cips alacağız. Eve gidip Buz Devri 2 izleyeceğiz.
Yani siz daha böyle kaliteli bir plan duydunuz mu sanmam. Şöyle bir dolaşırız. Ben bir etkinlik kitabı bakmak istiyorum. Sizin için bir etkinlik kitabı bakarız bir tane belki.
Olur. Hani bir kapak fotoğrafı çekelim.
Neyse bakarız artık. O zaman bekle bir.
Hem
<laughs> Eymen yoldaki kadın sana ne dedi anlatsana onu ya.
Anladım, bilmiyordum.
Hı?
Bilmiyorum. Anlamadım çok.
Hello friends.
Hello my friend, how are you dedi sana.
Ha.
Bir tane yaşlı bir kadın geldi arkadaşlar. Ve biz o sırada Eymen'le işte İngilizce hakkında birkaç trick veriyordum ben Eymen'e. İşte S takısı. İşte S takısı çoğul yapıyor falan onu anlatıyorum. O sırada bir tane yaşlı kadın gelip Eymen'le konuşmaya çalıştı İngilizce, çok komik.
Kadın.
<laughs> Neyse.
Şu anda bırakman gerek.
Kadın Türk mü?
Evet.
Arkadaşlar 2 dakika kapatıp veriyoruz.
Peki.
Hadi bakalım geçelim. Açtık. Gidiyoruz.
Ama bak Eymen profesyonel güzel söylüyor ya, farkında mısın? Sen sıkı tut da o bir düşmesin. Arkadaki insanları çekme, beni çek ya da kendini çek.
Parmağı.
Parmağını <laughs> çekiyorsun Eymen.
Bakma hatırımın için yapmadım.
Hatırımın için mi?
O kadın
O ne ki?
Ha, oha!
Türk müydü gerçekten?
Göstersene kameraya.
Arkadaşlar ama arkadaşlar güzelliğe bakar mısınız? Yılbaşını çok çabuk geçiriyorlar insanlar.
Şunu aşağı iniyoruz, aşağı aşağı.
Şimdi geldik. Bowlingleri açalım.
Yaşar Feyzi.
Evet.
Çok kötü attın ya. Hayır, gayet güzel.
Hayır, gayet güzel. Woo! <laughs> Ya Eymen ya. Çok mantıklı. Bakalım. Eymen oyunun bug'ını buldu arkadaşlar. Woo! Oo! Eymen üçünü nasıl yaptın ya?
Ya ben
Beni çek, beni çek.
Şu an yer kırılacak gibi bir
Eymen sen de.
Patlamış mısır değil ya. Süt mısır var ya bardakta.
Evet arkadaşlar, dünyanın en güzel mağazasına girdik.
Oh. Çok güzel. Bir de şunun var.
Ya bunu beğenmedim.
Ay, Omega'yı.
Çekemiyorum. Burası Kuromi mağazası. <laughs>
Bak bizim ışığımız yok ha ağaca. Geçen seneki çok fena olmuştu, hatırladın mı?
Evet. Bunu biliyor musun?
Kapat ya, iğrenç.
Beyza gözünü kapat. Bir şey göstereceğim.
Tamam yok.
Beyza sen burayı daha görmedin.
<gasps> Oha! Çok güzel. Başka?
Başkaları var mı?
Tamam başka?
Sen daha şuraları görmedin.
Ay çok bayıldım.
Ben Neşe'yi seviyorum.
Neden bu renkler peki?
Abla şunun tipine bakın arkadaşlar.
<laughs>
Feyza şunun tipine bak. Bana bak.
Çok güzel. Ben şunları çok beğeniyorum Feyza, bak şunları.
Çok güzeller. Tabii ki de prensesleri. Ay Belle var, Belle.
Rapunzel de var.
Çok güzel. Zootopya'ymış.
Zootopia.
Zootopia, Zootopia. Doğru demişim.
Burada en güzelleri bence
Abla mısır alalım ben.
Tamam. Aha bak.
şunlar.
Bunlar da prenses serisi.
Arkadaşlar şimdi Carrefour'dayız.
Dur, var mı?
Geçmiyorlar tabii ki de.
Sabahtan beri yolun ortasında. Hayır, Türkçe de bilmiyorlar yani. Şimdi ben şimdi kimse geçirmeyeyim de kim geçirir?
Carrefour'dayız şu anda.
Carrefour.
<laughs> Carrefour'dan bir şeyler alacağız şimdi. Cips falan bir şey.
Akşam parti için falan.
Neydi bir tane filmdi.
Buz da.
Buz Devri ikincisini izleyeceğiz.
Evet.
Sonra da ödev yapacağız önce.
Önce ödev yapacağız.
Ben.
Ödevler bitince film parti keyfi, değil mi?
Benim ödevim zaten çok yok.
Ay gözümde bir şey var. Benim ödevim çok var arkadaşlar.
Kendisi gidiyor.
Şundan istiyorum.
Abla bu güzel ya.
Hamza da seviyor, Emir de seviyor. Okey.
Kafam büyüdü.
Kafan mı?
Benim küçük.
Eymen tut ellerinle. 1, 2, 3. Bir
Depoya.
<laughs> Depo. Şöyle bir dönüş yapalım. Dön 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 dön. Şuraya girelim.
Bodozlama gidiyoruz.
Şimdi şuraya bir girelim.
Girelim.
Sepetimiz bu şekilde arkadaşlar. Aha pizzalar bakın burada.